Reyhan Kabakçı.
Mürvet Ay.
Semra Ocak.
Ben de Meyda Bekçi.
Evet. Biz muhteşem beşler. Şimdi evet.
Çalışmalarla ilgili genel olarak.
Tabii. Bu bölüm Reyhan'ın resimleri, tabloları. Reyhan kendi bir şeyler söylemek istiyor.
Evet.
Beni hocam peyzaja yönlendirdi. Senin dağarcığında tamamen onlar var dedi. Ben de hiç oradan sapmadan hayalimdeki bulutlar, kuru ağaçlar, canlı ağaçlar, deniz, tekneler, bir yola çıktım. Oralarda geziniyorum bakalım öyle.
Diğer bölüm, bu bölümde de benim çalışmalarım var. Ben de bir Altınoluk kızı olarak, Kaz Dağları'nın kızı olarak, evet, Sarı Kız efsanesini, İda Dağı'nın efsanesini, onları çalışıyorum.
Ve de Afrodit'imiz.
Evet, aynen. Yani aynı zamanda Antandros'un Afrodit'iyim.
Altın elma.
<laughs> O yüzden evet, mitolojiyle ilgili de bazı resimlerim var, altın elmalarım var. Kazlarım, sarı kızlarım. Sizleri burada gelip görmeye davet ediyorum.
Evet. <laughs> Bu tarafta benim resimlerim. Ben de çiçek çalışmak istedim. Ama çiçekler benim öyle bakarak falan değil, içimden geldiği gibi. O anda ne çıkıyorsa ortaya onlara yapmaya çalıştım. Benim çiçeklerim, ben çiçek çalışmayı ve teknelerim var. Onları çok seviyorum. Herhalde bu yolda da devam edeceğim. Çiçeklere devam edeceğim.
<laughs> Zaten diğer odada iki arkadaşımızın çalışmaları var. Onları da göreceksiniz. Hiçbirimizin tekniği birbirine benzemez. Bir yere bakarak da yapmayız. Düşünürüz, hayal kurarız. Hocamız derdi ki, evet yapın ama en son bitiminde kendi ruhunuzdan iki damla sıkın, o resim sizin olur. Biz o damlaları mutlaka her resme sıkıyoruz.